Evet arkadaşlar, bakın çok güzel bir sardalya sarma, müthiş lezzet. Çok güzel kızardı, çıtır çıtır, mükemmel bir lezzet oluyor. Eğer siz de bu tarifimi yapmak istiyorsanız hadi isterseniz yemeğimizin yapımına geçelim canlar. Herkese selam arkadaşlar, ben Metin Usta, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir balık sarma yapacağız. Hangi balıktan sarma yapacağız arkadaşlar? Sardalyadan. Çok güzel, şu anda tam mevsiminde ve yağlı bir şekilde olduğu için bugün sizlere sardalya sarmayı istedim arkadaşlar. Hadi isterseniz balık sarmamıza başlayalım. Evet arkadaşlar, bunun için şöyle balığımızı alıyoruz. Şöyle kuyruğuna kadar yarıyoruz bakın. Şöyle güzelce. Şöyle bastırıyoruz. Kenarlarından açtırıyoruz balığı şu şekil. Şöyle kılçığını tutuyoruz. Bakın şöyle çekiyoruz. Yavaşça gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle son şurada da bir parça kalıyor. Onu da şu şekil alıyoruz. Bakın balığımızı çok güzel açtık. Hemen bir tane daha gösteriyorum. Şu şekil kuyruğuna kadar parmağımızla açıyoruz. Bakın hiç korkmayın. Şöyle balığı şu kenarlarından açtırın. Ortadan çıkan kılçığa parmağınızı bakın şuradan şöyle takın. Yukarı doğru kaldırın. Bakın ne güzel çıktı, görüyorsunuz. Şurada en uçta kalan parçayı da şu şekilde alıyoruz ve balığımız tam kılçıksız bir şekilde hazır. Bakın. Ben size 3-4 tanesini göstermek istedim. Geri kalanını sizi sıkmamak için göstermeyeceğim arkadaşlar. Siz de aynı bu şekilde gösterdiğim gibi yaparsanız hem hızlı bir şekilde balığınızı ayıklayacaksınız hem de kılçıksız bir şekilde çok güzel balık yemiş olacaksınız. Kılçık kaçma korkusu falan olmayacak boğazınıza. Muhteşem bir lezzet oluyor. Arkadaşlar bunu fırında devam edeceğiz. Normalde ben yağda da yapardım ama fırında tarifi vermek istedim sizlere. Daha güzel bir tarif oluyor inşallah. Evet. Bakın son balığımı da temizlemiş oldum. Şimdi ben zaten diğerlerini temizlemiştim. Bakın hepsi burada. Böyle göstereyim size. Hepsini ben daha önce açtım. Sizleri sıkmamak için. Evet. Hepsi bitmiş oldu. Evet. Şimdi diğer işlemlerle devam edelim. Evet. Benim şöyle bir kabım var arkadaşlar. Burada mısır unum var. Mısır unumu kaba döküyorum. Ondan sonra biraz da un döküyorum.
Evet, şöyle. Çok fazla şey yapmayacağım arkadaşlar. Mısır ununla unumuzu şu şekil karıştırıyorum. Evet. Ondan sonra balıklarımızı unumuzun içine hepsini alıyorum. Hepsini alıyorum ki hepsini aynı anda karıştıracağım bu şekil. Siz de böyle tarifime sadık kalırsanız çok güzel balık yapacaksınız. Çok lezzetli bir balık yiyeceğinizi düşünüyorum. Evet. Bu şekil. Şimdi balıklarımızı şöyle tepsimiz burada. Hemen size onu da göstereceğim. Tepsimizin altını çok hafiften, balıklarımız yağlı ama fırında yapacağımız için, yağda yapmayacağımız için tepsimizin altını yağlıyoruz. Bu aynı zamanda benim balık tavam ama ben bunu fırına süreceğim arkadaşlar. Bunun içine iç dolgusu da yapabilirsiniz. Soğan ve maydanoz kullanabilirsiniz. Çok yakışacağını düşünüyorum. Fakat ben bugün sizlere boşunu yapacağım. Bakın şu şekil sardık arkadaşlar. Bilmem gördünüz mü? Hemen şöyle koyayım. Tekrar bir tane daha göstereyim. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Diğer videolarımda da inşallah sizlerle beraber olalım. Daha sonra bunun iç malzemeli olanını da yapacağız. Şöyle dizelim. Müthiş bir lezzet oluyor. Bunu deneyin ve yorumlarda bana mutlaka yazın arkadaşlar. Bekliyorum. Hiç üşenmeden yorumlarınızı cevaplarım. Zaten kanalımda bakarsanız hemen hemen bütün sorulanları cevaplıyorum. Evet, bakın tekrar gösteriyorum. Bu arada abonelik ücretsiz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, bildirim zilini de açarsanız çok mutlu olurum. Sizlerin desteklerinizle inşallah kanalımız büyüyor ve büyümeye devam ediyor. Eğer bizleri desteklerseniz mutlu olurum arkadaşlar. Evet, bu şekilde dizmeye devam edelim. Şöyle bakın, sarıyorum. Tekrar tekrar gösteriyorum. Çok kolay bir yapım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hatta şöyle söyleyeyim. Balığım eğer bu tavaya az gelirse, tava büyük gelirse ortaya doğru çekeceğim. Tavama göre ayarlayacağım inşallah. Ama herhalde yeterli gelir diye düşünüyorum. Bu arada ben fırınımı önceden 160 dereceye açtım arkadaşlar. 160 derecede fırınım şu anda ısınıyor. Sizlerle şu anda konuşurken Gerçek zamanlı olarak bu balığı inşallah hep beraber yapmış oluyoruz. Görüyorsunuz kesinti yapmadım ama sizlere sıkmamak için birazdan videoyu kesebilirim. O da sadece siz sıkılmayın diye. Evet, bakın ne kadar güzel bir lezzet oluyor. Siz de şaşıracaksınız. Daha sonra dediğim gibi dolgulusunu da yapacağım. İnşallah onu da sizlerle paylaşacağım canlar. Evet. Şöyle devam edelim. Evet, ben bunu tamamlayayım. Sizi sıkmamak için daha sonra üst süslemesinde tekrar beraber olalım. Evet arkadaşlar, bakın tepsimize dizdik. Çok güzel oldu. Tepsimizin altını yağlamıştık biliyorsunuz. Şimdi tepsimizin üstündeki balıkları da yağlıyoruz. Çok yağlamayacağız ama balığımız zaten yağlı. Ama bu biraz daha kızarmasını sağlayacak. Çünkü biliyorsunuz mısır unu kullandık. Un kullandık. Her ne kadar olsa da balığımızın yağı salmasını engelleyecektir. Onun için bu şekil pişmesini daha da kolaylaştıracak bir formülümüzdür bu arkadaşlar. Üzerine yağı boca etmiyoruz. Bu şekilde sürüyoruz. Fırçamızla sürdüğümüzü düşünüyorum. Evet. Şimdi burada şöyle hemen limonumuzu şu şekil yapalım. Hemen şöyle şuralardan çentikler atacağım. Şu şekil. Hatta şöyle biraz daha büyük çentikler atalım ki şöyle balığımızın pişerken üzerine limonlar da çok güzel bir aroma verecek arkadaşlar. Aynı şekilde domateslerimizi de o şekilde yapıyoruz. Yalnız fazla koymuyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen dörder parça olsa yeterlidir bizim için. Evet, hemen şöyle ben yeşil biber de koyuyorum. Çok güzel bir balık oluyor. Umarım siz de bunu beğenerek tüketeceksiniz. Evet, malzemelerimizi doğradık. Şimdi tuzumuzu üzerine çekelim. Balığımızın üzerine şu şekil. Evet. Tuzumuzu güzelce üzerine gezdirdik. Evet, bu kadar yeterlidir.
Balığımız son hali bu arkadaşlar. Daha önceden ısıttığımız 160 derece, 170 derece de olabilir. Fırınımıza sürüyoruz. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak 35-40 dakika pişti. Bakın sallanmaya başladı. 40 dakika ama şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. 15-20 dakikasını 160 derecede, diğer kalan 15-20 dakikasını 220 dereceye aldık. Bilginiz olsun. 220 derecede bu müthiş lezzeti tamamladık canlar. Evet, şöyle bakalım. Bakın çok güzel. Çok güzel kızarmış. Müthiş. Bakın pişmiş. Çok güzel, lezzetli bir balık oldu. Bunu mutlaka denemenizi istiyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Bu muhteşem lezzeti deneyin ve bana yorumlarda yazın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir sardalya sarma yaptık. Umarım severek tüketeceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diliyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda da beraber olalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.